Yere ödüllendirildiğinde o kişi açgözlülüğe meyilli olur. Sizin de dediğiniz gibi Jin ailesinin iyi havlayan köpeği bundan daha değerli ama bir köpek havlayana kadar parayı almaz. Bence para konusunda çok aceleci davranmışsınız. Üzgünüm Bay Jin. Bana kızmayın lütfen.
<laughs> Nasıl kızabilirim ki? Satın alma sözleşmesini bırak. Birkaç gün içinde inceleyip dönüş yapacağız.
Desteğiniz için sağ olun Bay Jin.
Guo Xinnian'la konuştum ve ona bir teklif yaptım. Ama geri çevirdi.
Eh. Guo Xinnian kendininkini satmak istemedi. Hepsi bu.
Hmm.
Bay Jin, lütfen dinlenin. Ben gidiyorum.
Sağ ol. Bayan Wen, bil bakalım ne oldu? Adam açgözlü biri oldu. Jinçen'i kaçırmaya ve bana şantaj yapmaya kalktı. Dediğin gibi, bir şey yapmadan ödüllendirilen biri açgözlü oluyor.
Bu benim kendi ricam. Hayır diyebilirsiniz. Ama yine de bütün kalbimle bana bir iyilik yapmanızı istiyorum. İnatçı olduğumu ve sözlerimin yanlış anlaşılacağını biliyorum.
Ben hatanı çok iyi bildiğini düşünüyorum.
Gücümün sonundayım. Ve çıkış yolum yok.
Nalan, böyle düşünmemelisin. Bu sektörde uzun yıllar çalıştın. İnsanların hayatında o kadar da çok mucize olmadığını biliyorsun. Guşinya'nın yapacak bir şeyi kalmadı ama hala direniyor. Sen de onun yapacak bir şeyi kalmadığını biliyorsun ama yine de mucize bekliyorsun. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Üstelik benden tavsiye istiyorsun. Sana ne söyleyebilirim? Belki tapınağa gidip dua edebilirsin. Bunun yardımı dokunabilir. Kahramanların kendi zamanları olur. Guşinyan işi kendi başına kurdu. Kendini sıfırdan bir trilyonere dönüştürdü. Daha neyden endişeleniyor? Endişeleniyorsa dünyada kaç kişi intihar etmeli? Nalan, aşk gözünü adeta kör etmiş.
Sana daha acımasız bir şey söyleyeyim. Beni dinle ve sen de bir düşün. Hepimiz gerçekle yüzleşmekten korkarız. Guo Xinnian gözlerini açtığında ve sihirli kristalin gittiğini anlayınca artık ilgi odağı olamayacak. Üstelemeye devam ederse çıkış yolu bulamayacak. Bir platformu, fonu ya da güçlü bir bilişim ekibi yok onun. Ona bir B serisi finansmanı almanız bile durumu daha iyi yapamayacak. Beni dinle. Bırak gitsin. Hayal dünyasından çık artık. Dünya üstünde yeni bir yazılım yazmaktan daha ilgi çekici şeyler de var. Anlıyor musun?
Bay Pen, Bay Gao geldi.
Bay Pen.
Bay Gao.
Merhaba.
Ben izninizi istiyorum.
Otursana.
Bayan Na.
Nalan buraya gel.
Ne var?
Gel bir dakika.
Sinsice davranma. Konuya gel.
Gaudi'nin az önce Bay Pen'in ofisine girdiğini gördüm.
Doğru.
Nalan, bana şahitlik edip Guo Xinnian'a Gaudi'nin şirketteki hisselerini satmak için Rofiz'e tek başına geldiğini söyle.
Hisselerini satmaya mı geldi?
Evet. Her şey ortada. Dikkat etmeliyiz.
Ta başında hepiniz kaçıyorsunuz.
Çok haklısın. Biliyor musun? Sadece ben değil, Gaudi, Shujain, Yan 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 gibi hissedarlar da hisselerini satıyor. Herkes satıyor.
Voyun Şen'e hisselerini satmak için mi gittiğini söylüyorsun?
Bunu soracağını biliyordum.
Şunlara bak. Bunlar Gaudi, Shujain ve Yanyanya'nın imzaladığı yetki belgeleri. Sihirli kristal hisselerini satmama izin veriyorlar.
Bu neyi gösteriyor? Masum olduğunu mu kanıtlıyor? Bu insanlar geçmişte sihirli kristal için, onu oluşturmak için bir sürü engeli aştı. Ya sen? Araya girip her şeyi berbat ettin değil mi? Şimdi kendi yollarına gidiyorlar. Goşinyan'dan daha ne istiyorsun? Seni hiç incitmedi. Onu umutsuzluğa sürüklemek zorunda mısın? Biliyor musun? Onu sırtından bıçaklıyorsun. Nankörün tekisin.
Doğrusu beni epey etkiledin. Sihirli kristale yatırım yapmaya